Bizim bir yasaklama kararımız vardı.
Evet.
Sizlerin sürekli ulaşabileceğiniz telefon numaraları var. 155 ve 156.
Evet.
Onlara ulaştığınız zaman derhal sizin her türlü ihtiyacınızı bizler karşılayacağız.
Sağ olun.
Bugün de size kısa bir süre kullanmak için haftalık ihtiyacınızı getirdik. İhtiyacınız olduğu zaman bizle irtibata geçmenizi bekliyoruz.
Sultan Kayadelen teyzemin adı. Çocuklar Malatya'daydı. Onlar da yanına ziyarete gelmişler.
Geçmiş olsun. Nasılsın bakalım?
Allah hiç halim yok ayağa kalkamıyorum yavrum. Hastayım.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Amin. Başka?
Biz sizleri çok seviyoruz. Sizlerin sağlığını korumak için uğraşıyoruz.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı
Hocam bana da ben alabilir misin?
Bunun için
olsun.
Bir tane soru var ben çekemem.
gecemizi gündüzümüze kattık.
Biz de sizlerin sayenizde yaşıyoruz. Allah razı olsun.
Ben var mı bir isteğin?
Sağ ol. Sağ ol, yok sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
Sağlığınızı isteyeyim kardeş.
Hadi, görüşmek.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyisiniz inşallah.
Kerem biraz.
Kaç yaşındasınız?
80.
Maşallah.
He.
Tamam. Sizlerin dışarı çıkmamalarınız gerekiyor.
Çıkmıyor zaten. Daha 15 gün oldu ben çıkmıyor.
Çok salgın bir hastalık var. Çok tehlikeli.
Hangi zaman? Tabii.
Sizin kısa süreli ihtiyacınızı gidermek için bu paketi sizlere bırakacağız.
Sağ ol. Sağ olun. Allah razı olsun.
Arkadaşlar telefon numarasını kaydedin amcamıza.
Allah razı olsun. Sağ olsun.